Merhaba arkadaşlar. Yine ben, yine orman, yine bir arazi yakaladık ve aracımızı zor şartlarda buraya indirmiş durumdayım. Aracımız her ne kadar ufak olursa olsun aracımız zor arazi şartlarında bence çok uyumlu. Küçük devirlerde veya iyi devirlerde bu zor yol koşullarına bence çok dayanıklı bir araç. Bu videoda anlatmak istediğim şu arkadaşlar. İnsan her şeye sahip olabilir. Şu arabaya sahip olabilirsin. Şuradaki arsaya da, arabaya, şu ağaçlara da sen dikmiş olabilirsin. Ama insanın sahip olamadığı bazı şeyler de var. Huzur gibi, gökyüzü gibi, güneş gibi, gün batımı, ay. Şimdi anlıyorum büyüklerimiz neden böyle bizi sürekli pikniğe götürdüğünü. Halbuki neler neler kaybettik. Neyse. Konumuz şairlik değil. Konumuz Suzuki. Uzun zamandır aracıma binmiyordum. Yaklaşık olarak 10-15 gündür kapının önünde yatan aracımı bugün ilk marş yaptım ve maşallah diyelim ilk marşta da çalıştı. Yakın bir zamanda muayenesi ve alt takımda bir iki gıcırtı sesleri geliyor. Onları elden geçireceğim. Onları elden geçirince de aracı muayeneye hazırlayıp muayeneden sonra da yavaş yavaş iç döşemesine kadar arabaya ineceğim. Japon mühendislerin ne kadar inatçı bir motor ve Japon motorların ne kadar iyi olduğunu ben evvelinden beri bilirim. Örnek veriyorum, şu karşınızdaki kibrit kutusu kadar olan araba inanın ki çok inatçı bir motora sahip. Son zamanlarda nar çiçeğin ismini acaba diyorum yanlarının eteklerini boyayıp biraz mavi tonlar ekleyip de arabayı Şirin Baba'ya mı çevirelim diye düşünüyorum. Jant kapakları mesela ya da şu farların olduğu bölgeyi ya da diyorum hiç orijinalini bozmayalım, böyle bir kırmızı olarak bizim gözümüzde kalsın mı diye de düşünüyorum. Karavan yapacak arkadaşlarım varsa, mini karavan yapmak isteyen arkadaşlarım varsa bu aracı gerçekten parça konusunda, yakıt konusunda ve motorun inatçı olma konusunda tavsiye edebilirim. Yakında görüşmek üzere. Suzuki'den küçük bir piknik mi diyelim, kamp mı diyelim, artık siz kendiniz karar verin.